youtubekesfet nokta com olarak kanal S E O ayarları ve kanal açılırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlattığımız video serimizin ilk videosu olan kanal adı videomuza başlıyoruz. Haydi bu bölümde kanal adı seçerken nelere dikkat etmeliyiz bunları anlatacağım. Kanal adı seçerken ilk önce seçeceğimiz adın bizi temsil edeceğini, kanalın marka adı olacağını unutmamalıyız. Kanal adı, kanal hakkında bilgi verebileceğimiz etmenlerden biridir. Bunun için seçimine özen göstermeliyiz. Seçeceğimiz kanal adı sadece size ait olmalı. Bunun için kanal adını seçerken YouTube arama bölümünden kanalları arayıp daha önce alınıp alınmadığını kontrol etmelisiniz. Taklit olarak anılmak istemezsiniz. Son olarak seçeceğiniz kanal adının çok fazla uzun olmamasına dikkat edin. En uygun on yedi karakterden fazla olmamasıdır. Bu sizin daha kolay bulunmanızı ve akılda kalıcı olmanızı sağlayacaktır. Tüm bunlara dikkat ederek bu yarışa bir adım önde başlamış olursunuz. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Diğer konular için serinin diğer videolarını izlemeyi unutmayın.